Ünlü şarkıcı Kalben, "Adım rahmetli annemin bana hediyesi. Beni çok istemiş kalpten, o yüzden adımı Kalben koymuş." Açıklamasını yaptı. Şarkıcı Kalben, otuz altı, Armağan Çağlayan'ın YouTube kanalına konuk oldu. Samimi açıklamalarda bulunan Kalben, hakkında bilinmeyenleri anlattı. İsminin ardındaki hüzünlü hikayeyi anlatan Kalben, "Adım rahmetli annemin bana hediyesi. Beni çok istemiş kalpten, o yüzden adımı Kalben koymuş." Şeklinde sürdürdü. Ailesinden bahseden sanatçı, "Annem evde daha çok batı müziği dinlerdi, babam ise bizim köklerimizden beslenen müzik zevkine sahipti. Babam Müslüm Gürses dinlerken annem Çaykovskileri, Beethoven'ları dinlerdi. Zaten ilişkileri de bu alakasızlıktaydı." İfadelerini kullandı. Anneme büyük bir aşkla B A yumuşak G L I Y D I M, hangisine daha yakınsınız? Sorusuna yanıt veren Kalben, "Anneme büyük bir aşkla bağlı olduğumdan ve babamın çocukluğum ve gençliğim boyunca beni ve annemi kırmış olmasından ötürü sanki annemin müziği benim müziğimdi yıllarca." Şeklinde konuştu. Hem annesini hem de babasını kaybettiğini söyleyen ünlü şarkıcı, geç doğan bir çocuk olduğunu da anlattı. İçinizdeki yarayı birine açın, Kalben, "Rahmetli annemle aramda otuz dört, babamla kırk yaş fark vardı. Belki de hiç doğmaması gereken bir çocuğum. Geç evlenmişler. Hem beni geç yaptı serseriler hem de beni erkenden bırakıp gittiler. Annem gittiğinde on dokuz yaşındaydım, babam gittiğinde otuz altı yaşındaydım. Babama karşı müzik yoluyla biraz hırçındım ona karşı. Belki hırçınlığımı aldığı için müzik, o da beni daha kolay sevebilir olmuş. Ben birinden nefret ederken kendime çok zarar verdiğimi fark ettim. Geçmişle ilgili yaralarım hep açık defterler gibi önümdeydi. Bu bana şunu yaptı, şurada beni haksız yere kovdular, bu beni dövdü. O yüzden destek almak çok önemli. Kendi bütçenize göre destek alın. Bütçeniz yoksa ücretsiz destek veren harika danışmanlıklar. İçinizdeki yarayı birine açın. Çünkü ben hayatımda şiddet varken bunu yakın dostlarıma bile söylemedim. Her şeyi güllük gülistanlık gibi gösteriyordum.